Arkadaşlar selam, ben Çağdaş Keskin. Karşınızdaki vatandaş da biraderim Çağlayan Keskin. Kendisi şu an Honda çapalama makinesiyle ee, böyle bağın biraz bir kırk santim gerisinden çapalama yapıyor. Yeni bir makina. Özellikle bu makineyi bize önerdiler. Honda Alltrack diye. Biz de aldık. Gayet de memnunuz şu an. Bir sıkıntı yok. Dediğim gibi ilk defa bir bağcılık e, olayına girdim. Henüz daha hiçbir şey bilmiyorum. Bilenlerden de destek alıyorum. E, şu an budamaları yapmaya devam ediyoruz. üç sıra kaldı aşağıda budanması gereken. Biraz da gençleştirmeye gittik bazı kökleri. Ama e, ilerliyoruz. Aynı zamanda da öğreniyoruz. Yavaş yavaş neyin nasıl iler, ilerlemesi gerektiği, neyin nasıl e, yapılması gerektiğini e, böyle e, ilerleyerek devam ediyoruz. Yani bazı e, gergi tellerimizde hasarlar mevcut. Diplerinde sallantılar mevcut. Onları yapacağız. Elden geçireceğiz. Tel geçireceğiz. Tel çekeceğiz. Gereceğiz. Yani arkadaşlar da burada. Ee, bir yandan da e, budadığımız bağların çubuklarını demetleyip bağlayıp götürüyoruz. Yani e, bir daha önümüzdeki haftada büyük ihtimalle bordo bulamacı dediğimiz e, ilacı atıp üç on beş gübrelerini atacağız. Şimdilik otlarından böyle bir e, ayırma yapıyoruz. Hem toprağı böyle bir hazır yumuşakken havalandırıyoruz. Otları arındırıyoruz falan. Bağımız üç buçuk dönüm. Yani üç bin beş yüz metrekare. Ee, kaliteli güzel bir bağ. Tekrar söylüyorum bunu e, daha önceki videomda da ifade etmiştim. Bakalım yani e, Allah nasip ederse bundan sonraki süreçte yavaş yavaş yapılması gereken ne varsa hepsini sizlere aktaracağım. Tabii ki aktaran arkadaşlar da vardır. Ben o kadar daha çok tam e, işin profesörü değilim yani. Göreceğiz neler yapılacak, neler yapılmayacak, nasıl hareket edeceğiz, nasıl ilerleyeceğiz. Bunları size tek tek e, üzüm salkıma, e, salkımında verene kadar anlat, anlatacağım. Yani üzüm yetişene kadar anlatacağım. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Takipte kalın lütfen.